Model yerleşimi adımında iki farklı aracımız bizleri karşılayacak. Bir tanesi bütün araçların tek bir sekmede toplandığı, tek kronlar için geçerli olan diş yerleştirme aracımız. Dişi yerleştirme, farklı modifikasyonlar yapma, açısıyla, karşıt dişle uyumlamayla alakalı bütün parametreleri, asgari kalınlığın şimdi mi sonra mı ayarlanacağı, diş kitaplığı gibi bütün parametreler bu tek kronlar için oluşturulan araçta mevcut. Bakın köprüler için, yani birden fazla üye restorasyonda yerleşim için burada farklı bir araç geldi. Burada 3 farklı temel başlığımız var. Basit, genişletilmiş ve zincir modu. Wax-up'a restorasyonlarınızı uyumlayacağınız vakalarda Wax-up verisinin restorasyon yaptığınız veriyle çok iyi eşleşmiş olması gerekmekte, iyi bir sonuç alabilmek için ve çok temiz bir tarama olması gerekmekte. Sanki kesik diş tararmışçasına detaylı bir şekilde taranmış olması gerekir. Bunlara da dikkat etmekte fayda var. Anatomi uyumlamasını aktif ettiğimde ve minimum kalınlığı aktif ettiğimde restorasyon sanki buradaki kesik dişe birazcık yapışır halde kalıyor ve bukal yöndeki formunu da yazılım birazcık bozmaya başlıyor. Ancak bu adımda benim size tavsiyem belki minimum kalınlığı aktif edebilirsiniz. Ancak antagoniste uyumlama adımında kesmeyi kullanmanızda fayda var. Hala buradaki gibi dalgalanmalar ve formun yapısı bozulmaya devam ediyorsa Wax-up taramalarını uyumlama sırasında bazen şu şekilde veride yırtılmalar meydana gelebiliyor. Formu bozmadan ekle çıkar aracı aktifken kontrol tuşuna basılı tutarak buradaki yırtılmaları temel formu bozmadan düzeltebilirsiniz. Yazılım çene taramasına göre buradaki veriyi kesememiş. Bunun sebebi buradaki kök kısmının birazcık uzun olması. Yazılım buradaki kök kısmının uzun olması sebebiyle bazı durumlarda otomatik olarak gövde altını kesemeyebiliyor. Agresif bir eksiltme stratejisi uygulayarak buradaki gövde altının düzenlemesini hızlıca yapın. Bunu birebir adapte etmenize gerek yok. İhtiyacınız olduğu kadar buradaki gövde altının eksiltmesini tamamlayın. Sonrasında yeteri kadar yaklaştığınızda tarama verisine adapte et aracını aktif edin ve bazal seçeneğinden buradaki fazlalık veriyi tekrar kesebilirsiniz.